Herkese merhaba. Evet, yeni bir videoda da birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi ricamı tekrar edeyim. Ee, güzel, güçlü geri bildirimlerinizi yorumların altında paylaşmayı lütfen unutmayınız ve bildirim zilini de açmayı ihmal etmeyiniz. Evet, e, bugün size cinsel enerjiden bahsedeceğim ve cinsel çakra ile ilgili güçlü bir çalışma yapacağız. Cinsel enerjinin üst çakralara çıkartılıp farkındalığa, özellikle kalpte ilahi aşka ve daha üst çakralarda üçüncü gözde farkındalığa ve uyanışa yardımcı olması, o, o kapıyı açması. Bunun üzerinde çalışacağız. Ve tabii ki bununla çalışırken her zaman olduğu gibi güçlü aton enerjisi bize eşlik edecek. Ee, cinsel enerji değil mi? Çok fazla konuşulan ve hatta hayatımızı yönlendiren, insanların hayatlarını, ilişkileri yönlendiren bir enerji, cinsel enerji. Alt çakralarda seks enerjisi olarak adlandırabiliriz ama üst çakralara çıktıkça daha saflaşmakta, sevgiye ve aşka dönüşmekte. Ama eğer çıkartabilirsen, çıkartamazsan alt çakrada sıkışıp kalıyor ve işte o zaman o seni manipüle edebiliyor, o seni yönlendirebiliyor. Ya da yönlendirilmeye çok e, müsait durumuna gelebiliyorsun. Ve şu anda yaşanan ilişkilerin büyük çoğunluğu bu cinsel etkileşimde yaşanıyor. Cinsel enerjide yaşanıyor. Ee, daha üst çakralara maalesef çıkma imkanı e, bulamıyor. E, ve bu cinsel enerjinin bastırılması aynı zamanda e, bir takım e, obsesyonlara, bir takım bağımlılıklara da yol açabiliyor. Yani sen istediğin kadar orada yok say ama o enerji bastırıldıkça farklı şekillerde yaşamında patlayabiliyor. Peki bizim amacımız ne? Bizim amacımız bu enerjiyi olduğu gibi kabul etmek ve bu enerjiyi daha üst çakralara çıkartmak. Sevgili dostlar. Evet, gelin isterseniz o zaman meditasyonumuza başlayalım. Rahat bir şekilde oturuyorsunuz ve gözleriniz kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da hafiflediğini ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren tüm dikkatin nefes alışverişinde.
Şimdi tüm dikkatini iki kaşın ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşın ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın ve nefes alışverişinin farkındasın. Şimdi daha da derinleşmek için bir süre nefes alışverişini saymanı istiyorum. Burundan ona kadar sayarak nefes al ve ona kadar sayarak nefes ver. ona kadar çıkamazsan dert değil, çıkabildiğin kadar altı, yedi, sekiz kaça çıkabilirsen o kadar. Burada önemli olan nefes alışverişini saymaya odaklanman, zihin tamamen sessizleşmekte, bedeninle, duygularınla tam bir bağlantı kurmaktasın ve nefes alışverişini saymaya devam ediyorsun. Şimdi saymayı bırak, burun nefeslerine devam et, burundan nefesler alıp vermeye devam et ve şimdi tüm farkındalığını, dikkatini üreme bölgesine yönelt, cinsel bölgeye, cinsel çakra. Öncelikle o çakrayı bloke eden duygular açığa çıkmakta. Suçluluk, taciz, cinsellikle ilgili sana yüklenen atalarından, anne babandan, ebeveynlerinden sana yüklenen baskılar, yaşadığın nahoş deneyimler, evet tacizler, o enerjinin orada sıkışıp kalmasına sebep olan ağır enerjilerden bahsediyorum. Bırak açığa çıksın. Evet, şu anda açığa çıkmakta ve sen avuçlarını açtın, dizlerinde ellerin, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyorsun. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atala on.
Hatala. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve en derinlere nüfuz ediyor. Cinsel bölgede yoğunlaşıyor. Şu anda tüm blokajlar açığa çıkarken sen de ağızdan derin nefesler alıp ver ve her nefes verişte oradaki blokajların çözüldüğünü hisset. Alttan güçlü saf cinsel enerji açığa çıkana kadar bozulmamış saf haliyle o enerjinin açığa çıkmasına izin ver. Hatala. Harika. Çözülmeleri hisset. Esneme olabilir, gözyaşı olabilir. Hepsi normal. Şimdi dikkatini tekrar üreme bölgesine yönelt. Orada yoğunlaşan güçlü enerjiyi hisset. O güçlü enerji, alt çakralarda karşılanmamış arzular, şehvet, istekler çözülmekte ve üst çakralara çıkmaya başlamakta. Güçlü bir yolculuk başlamakta. Şu anda karın çakrasındayız. Kararlılık, güç ve cesaret olarak açığa çıkmakta. Şu anda iki göğsün ortasında, kalp çakrasındayız. Aşkı ve sevgiyi hisset, ilahi aşkı, kalbinin açıldığını hisset, kalp çakrasının açıldığını hisset. Harika. Ve şimdi boğaz çakrasındayız, Vishuddha. Cinsel enerji yaratıcılık olarak, ses olarak, düşünceler olarak boğazından açığa çıkmakta, yaratım güçlenmekte. Harika. Ve şimdi iki kaşın ortasında o yoğunluğu hisset. Uyanış, illüzyonlardan özgürleşmek, zihnin esaretinden özgürleşmek. Uyanış, güçlü bir uyanış, özgürlüğü hisset. Ve şimdi cinsel çakra çok daha güçlü bir yoğunlukta, baş ve boyun bölgesinde ayrılığın bittiği yer. Güçlü bir dönüşüm gerçekleşmekte, tüm bedenini sarmakta ve bize şimdi yine aton enerjisi eşlik etmekte, altın ışıkla birlikte. Hatala.
Güçlü altın ışığı hisset. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Titreşim daha da yükseliyor. Canlılığı hisset. Gücü hisset. Yaratıcılığının açığa çıktığını hisset. Harika. Güçlü bir deneyim yaşadın. Bir süre bu deneyimi hissetmek için kendine izin ver. Meditasyondan sonra bir süre kendinle kalma ihtiyacı hissedebilirsin. Bol su iç. Güçlü bir arınma yaşadın. Evet. Bir başka videomuzda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.